dokunuşlarıyla da güzel işler yapacağını düşünüyorum. İnşallah gelecek sezonda bir üst lige hedeflediği gibi arzular o şekilde takımını kurar ve gelecek süreçte bir üst ligde olmayı hak eder diyelim. Evet.
Biraz farklı başkan. Bazı antrenörler, teknik direktörler başkanın müdahale etmesine istemez. Ama Ekrem Başkan donanımı, bilgi sahibi çok yüksek bir başkan. Futbolda bildiği için onunla çalışan antrenörlerin onunla fikir alışverişinde bulunduğunda net eminim. Bu da kulübe çok zarar verecek bir konu değil. Antrenör tabii ki her başkanı işine karıştırılmıyor ama Ekrem Başkan gibi futbolu bildikten sonra antrenörlerin kendisine danışmasında, teknik anlamda danışmasında bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çok nadir bir Ekrem Başkan gibi futbolu bilen başkanlarımız.
Evet hocam, ben de sana katılıyorum. Ekrem Başkanımızla zaman zaman televizyon programlarında, canlı yayınlarda da buluştuk. Özellikle yaptığı icraatları da biliyoruz. Karacabey Belediyespor'umuza haklı dokunuşlarını bizler de olumlu anlamda görüyoruz, seyrediyor ve izliyoruz. İnşallah daha güzel günlerde de yani geçtiğimiz dönemlerde olduğu gibi Karacabey Belediyespor'umuzun da hak ettiği sonuçlarla ayrılmasını temenni ediyoruz. İnşallah puan cetvelinde de güzel sonuçlarla öncelikle playoff ve daha üst liglerde arzu ettiği gibi yer almasını temenni ediyoruz. Evet sevgili hocam, ikinci ligde diğer bir temsilcimiz var. Değerli spor severler Osman Kara, sevgili hocamız, teknik direktörümüzle beraber Bursa'da Medya TV aracılığıyla sizlere hitaben spor programında buluştuk ve şimdi İnegöl Spor'umuzla ilgili bir pencere açalım. Kırmızı grupta yer alıyor İnegöl Spor'umuz. İnegöl Spor'umuzda önemli maçları çıkıyor. Evet, İnegöl Spor'umuzla ilgili bir pencere açarsak neler söyleyebiliriz sevgili hocam?
İnegöl Spor'da Yoldaş'la başladı sezona. Geçen hafta belirttiğim gibi. Murat Yoldaş'la başladı. Murat Yoldaş da İnegöl Spor'da her zaman kriz noktalarında elini taşın altına koyan bir antrenör.
Çözüm üreten.
Çözüm üreten, her İnegöl zorlandığı noktada kulübü gelip alan, bir noktaya getiren bir antrenörümüzdü. Bu sene de bir sezon başı alayım diye bir teklifte bulunmuş başkanımıza. O noktada da sezon başı bazen istediğiniz gibi gitmeyebilir sonuçlar. İnegöl'de de öyle oldu. Sezona çok kötü bir başlangıç yaptılar. Daha sonra Bahattin Güneş hocamla yola devam ettiler. Müthiş bir ivme, müthiş bir geri dönüş diyeyim. Şu anda resmen playoff potasında İnegölspor'umuz. Zaten İnegölspor bu lige çok alışık. Yıllarca bu ligde mücadele etmiş bir ekip. Çok da tecrübeli bir ekip. O anlamda da zorluk yaşamıyorlar. Alt sıralardan da kurtuldukları için, özür dilerim, kurtuldukları için şu an daha da rahatlar. Playoff'u kovalıyorlar. Seneye de inşallah onlar da Karacabey gibi ciddi yatırım yaparlar. Bir Bursa futbolunda kulüplerimiz daha üst liglere gelirler. Daha üst liglerde görürüz.
Evet, İnegölspor'umuzun oynadığı maçlar ve oynayacağı haftalar da burada ekranlarımızda var değerli spor severler. Puan cetveline de bir bakalım. Kırmızı grup temsilcimiz İnegölspor'umuz Puan cetveline de değineceğiz. Geçtiğimiz hafta 1-1 berabere kalmıştı.
Ama lider değiştirdi.
Evet.
Kastamonu liderdi. Hatta Bursalı tabii bir de Bursalı bir oyuncudan gol yedik.
Yani bir puan almak avantaj gözüküyor bu durumda.
Eski Kestelspor'a dayanan Okan'ın golüyle Kastamonu öne geçti. 90 artı 7'de maçı bırakmadılar. Dediğim gibi kaybetmiyorlar. İnegölspor kaybetmiyor kaç haftadan beri. Çok büyük bir özgüven. Futbol takımı adına büyük bir kazanç. Çünkü futbolcu kaybetmediği noktada onu alışkanlık haline getiriyor. Bahattin Güneş hocamı buradan tebrik ederim. Çok başarılı bir sezon geçiriyor şu an kendisi. İnegölspor haftaya İnegölspor'umuz kimle oynuyor?
İnegölspor'umuz haftaya en alt sırada yer alıyor. Iğdırspor deplasmanında.
Yine lider.
Evet.
Acaba yine lider değiştirebilecek mi? Yine lider, lider Iğdır'ı lider tekrar liderlikten alabilir.
Yani ne olabilir?
Çünkü İnegölspor'umuz da 3 puan alsın. Playoff potasına otursun. Çünkü yani aynı futbolcular, ilginç olanı şu, sonuca etki etmiyor. Futbolcular aynı. Ama bir hoca değişikliği oluyor. İşte kan değişikliğinin anlamı bu zaten. Hoca değişikliği oluyor. O haftalardan beri daha kaybetmiyor İnegölspor. E, kaybetmemeye alıştı. İnşallah o şekilde de devam eder. İnegölspor'umuz taraftarı olan, dediğim gibi bu lige alışık bir camia. O yüzden de kendilerine tebrik ederim. Başarılar dilerim.
İnegölspor ve yönetim hakikaten anlamlı işler yapıyor. Onlar da playoff potasında çok iddialı. Bu süreçte bizler de kendilerine başarılar diliyoruz. Yani baktığımız zaman İnegölspor'umuz da çünkü futbolun beşiği, olmazsa olmazı sonuç itibariyle güzel bir tabloda olmasını tabii ki düşünüyoruz.